Evet arkadaşlar, şu an benim gaming setup'ıma bakıyorsunuz. Burada benim yaşam kaynağım var. Burada bilgisayarım var. İşte klavyedir, mouse'dur, kulaklıktır falan filan. Figürlerim var. Burada da var figürlerim. Burada da var. Burada da var. Şimdi bugün size ne oynuyorum, ne yapıyorum? Bugün bunları göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ekipmanları başlamak istiyorum. İlk önce ekipmanlardan başlamak istiyorum. Burada şöyle bir kumanda var. Bu kumanda şu ikisinin için arkadaşlar. Çünkü bu televizyon, bildiğiniz görüyorsunuz. Bu da televizyon. Bunun da markasını göstereyim. Arçelik bu. Ben bunu normalde yan ekran olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz burada ne varmış işte. Good DPI DVPN var. İşte oyun, Steam oyun kodları falan filan var burada. Video var. Burada PUBG koydum. PUBG normalde arkadaşlar sevmiyorum oynamayı. Arkadaşlarım işte VS falan istedi. İndirdim. Ya PUBG ile hiç alakam yok arkadaşlar. Önceden çok oynardım. Yani masa üstünde görmek istemiyorum. BlueStacks'i de indirdim. Onu da görmek istemiyorum. Moral bozuyor. Çünkü önceden anım var arkadaşlar benim. Virüs bulaştırdım, o yüzden görmek istemiyorum. Yan ekrana attım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle, bu da MSI 4K 180 Hz. MSI G27 öyle bir şeydi. Adını unuttum. Şöyle yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz bu monitörü. Şöyle ben ayarını bozmak istemiyorum. Hatta şöyle kullanayım. Şöyle kullanayım, daha güzel duruyor. Wallpaper'ım böyle arkadaşlar. Uygulamaları göstereyim. CS2, Valorant, eFootball, Fortnite, Outlast Trials, Banana, Legacy Launcher, CraftRise var. Bir de arkadaşlar duvar kağıdında normalde Wallpaper Engine kullanıyorum. Şöyle de açayım sizin için Wallpaper Engine'yi. Steam açılıyor şu anda. O açılana kadar ben de diğer ekipmanlarımı göstereyim. Klavyem arkadaşlar Blue Force Runner. Şöyle logos falan var burada, görüyorsunuz böyle bir klavye. Bunlar normalde yoktu siyahlar. Bunu eski klavyemden koydum. Uyuştu. Bu kadar böyle böyle bir sürü renk seçeneği var. Kendi driver da var üstelik. Şimdi ben kendi modumu alayım şöyle, bununla kullanıyorum. Burada North Teknoloji North Odin Pro herhalde. Aynen öyle bir mouse var. Şöyle elektronik şarjına bakabiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Şöyle altında on off tuşu var. Burada RGB'sini de açabiliyorsunuz. Onun da driver'ı var. Hepsini gösteririm birazdan. Evet, Wallpaper Engine'imiz açıldı. Burada bir tane Messi var. Sonra burada da Call of Duty'nin Gaz var arkadaşlar. İkisini kullanmayı karar verdim. Hoşuma gitti. Messi burada hareket ediyor. Bu da işte günüyle saati gösteriyor falan. Sonra arkadaşlar bir tane gamepad'im var böyle Xbox'ın şuradan. Bunu normalde Xbox'ta kullanıyorum. Xbox oyunlarını Xbox'ta göstereceğim şimdi. Bunu Xbox için kullanıyorum. Bir tane daha var burada. Bunu da bilgisayara bağladım kolla. İşte eFootball falan oynuyorum. Arada böyle Fortnite takılıyorum onunla.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir kulaklığım var. Rampage'in Cydra. Bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Bozuldu çünkü. Onu da geleceğim şimdi. Mousepad'im arkadaşlar. Markasını bilmiyorum. Arkadaşım hediye etti. Ona da buradan selam. Uzi işte çiçekli Uzi var üzerinde, görüyorsunuz desen. Xbox One S'im var arkadaşlar. Onun da oyunu var iki tane. O da burada. PES 2018'de GTA 5 var Premium Edition. Bura biraz kalabalık, kasanın arkası diye. Ben bu mousepad'i arkadaşlar SteelSeries'ten aldım. Biliyorsunuz zaten SteelSeries mousepad'i turkuaz rengi. Şu mousepad. 2 gün sonra arkadaşım bunu hediye etti. Bunu da ben de babama hediye ettim yani bu mousepad'i. O kendi bilgisayarında kullanıyor. Sonra bir Xbox One S'im var arkadaşlar. Burada da figürlerim var. Star Wars. Burada da Batman. İki tane anahtarlık var burada. Bunu arkadaşım hediye etti tekrar. Utku'ya bunu hediye eden arkadaşım. Ona teşekkür ederim. Bunu yan villada, bizim yan villa var. Orada Asil hediye etti. Bunu da ablam hediye etti. Hepsine selam söylüyorum. Bunu arkadaşlar buradaki figürlerde bilgisayarda geleceğim bu arada. Şimdi buradaki figürleri annem ben çok küçükken pazardan almıştı arkadaşlar. Pazara gitmiştik. İşte pazara dedim, markete gitmiştik. Marketten anneme dedim bunları aldı. Hiçbir şey almadan geri döndük. Bunları aldık. O da benim için anısı var. Burada arkadaşlar babam yoldan İstanbul'dan mı Bolu'dan mı ne gelirken bana hediye almış. Çok küçüktüm bunda da. Ondan sonra burada da kasamın kumandası var. İstediğim rengi seçebiliyorum buradan ama ben beyaz açtım şu an. Burada da arkadaşlar bir araba var. Bunu nereden aldık bilmiyorum. Bunu da Asil diyorum yani yan villadaki komşumuz hediye etti. Ona da teşekkür ederim tekrardan. Şimdi burada bitti herhalde. Bakalım şöyle tekrardan. Ha. Priz var arkada. Arkayı çok göstermeyeceğim. Burada kablo kirliliği. Arkaya çok, yani burası arkada görünmüyor. Burada bir tane kameram var. Kamerayı kullanmıyorum. Şimdi kulaklığa gelelim. Kulaklık niye bozuldu? Kedim var arkadaşlar. Kedim kırdı şu yere düşürmüş ben uyurken. Şimdi mikrofonu bu çıkartılıp takılabiliyor. Mikrofon çok güzeldi. Kaliteli bir mikrofon ama sağ olsun kedim yüzünden kırıldı arkadaşlar. Yani geçince falan böyle ses gelmiyor. Başka sıkıntısı yok. Bir de yere düşürmüş dediğim gibi. Sağ taraftaki içindeki ses şeyi var ya, bize takınca ses veren. Çıkıyor böyle habire oynuyor, tak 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 ses yapıyor. Böyle sallıyorum, oturtturuyorum yerine ama ses konusunda bir sıkıntısı yok. Bir tane de şöyle kumandası var zaten arkadaşlar. Burada sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda mikrofonu açıp bir de ses açıp kapatabiliyorsunuz. Yani gayet memnunum ama şu an değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bir de şu, bu da arkadaşlar mikrofonu, bu kamera. Ben bilgisayar almadan çok önceden aldım bunu. 3 yıl oldu, 4 yıl oldu. Yani kasıyor ama işimi de görmüyor. İşimi de görüyor yani aslında. Mikrofonu var. Mikrofon da kaliteli bu arada. Ha kaç yıldır bozulmadı. O mikrofon için kullanıyorum. Normalde bunu kullanmıyorum. Kameram elimde çünkü.
Şimdi bilgisayar özelliklerine gelelim. Gelmeden önce ama Xbox'taki oyunlarımı da göstermek istiyorum. Xbox'ta neler yapıyorum. Bu televizyon arkadaşlar Vestel. Vestel'in bunun markasını bilmeyen yoktu. Burada da ben varım falan, ablamla falan. Papara kapandı. Burada Fenerbahçe Papara var. Şimdi Vestel televizyonda arkadaşlar Android değil. Televizyonda YouTube yok. İşte Netflix falan yok. Ben de arkadaşlar bu da elektrikli yani akıllı bir konsol olduğu için her şey işte YouTube'a girebiliyorum, Netflix'e girebiliyorum falan. O yüzden yatağın karşısına çektim. Buradan arkadaşlar yatmadan şu gamepad'den işte Netflix izliyorum, YouTube izliyorum. İşte arada buradan Spotify'dan şarkı açıyorum. Bilgisayarı kapattığımda falan. Oyunda arkadaşlar burada benim Fortnite hesabı, Epic Games hesabım. Yani bu hesaba bağlı. Ben bilgisayarımdan önce ilk bilgisayarım Xbox'tı, buydu. Çok özenliydim işte, düzenli falan bakardım. Setup kurardım buna. Şunu kurardım. Bu yoktu. Bu da bu bilgisayar aldığında geldi. Bu 4K yani çözünürlüğü görüyorsunuz arkadaşlar. Çok canlı duruyor. Şöyle bakın. Çok canlı duruyor. Yani ben çok yani satacaktım ama kıyamadım arkadaşlar. Satamadım. Yani çok seviyorum o yüzden bunu. Benim işte ilk bilgisayarım bu olduğu için buna Epic Games'i buna bağladım. İşte Fortnite'e girince ödül falan vermiyordu işte, platformdan giriş yap diyordu. Bu yüzden Fortnite'da burada duruyor. İşte giriş yapmam gerektiğinde giriyorum, ödüller alıyorum falan. Sonra FIFA 24 var. Bunu da işte arkadaşımla falan, babamla falan atıyorum burada ara sıra. Geliyoruz, oturuyoruz buraya. Oynuyoruz. Sonra şöyle oyunları çok yok ama RDR2 almıştım buradan. Modern Warfare, Call of Duty Modern Warfare 3 var. Onu da hiç oynayamadım arkadaşlar. Game Pass diyor. Game Pass de olmuş 700 lira lan. Yani 1 TB burada, onu da söyleyeyim. Şimdi bilgisayar özelliklerine gelelim arkadaşlar. Bilgisayarı görüyorsunuz. İçinde arkadaşlar 10 32 GB RAM var. Şurada iki tane RAM var görüyorsunuz. Biri beyaz, biri siyah. Şöyle yanından da göstereyim size. Sıvı soğutmadan görünmüyor. Şu ikisi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz hemen. İkisi var arkadaşlar. Birisi 16, diğeri de 16. DDR5 ikisi de. 32 GB RAM, 5600 MHz'e ayarlı. RTX 3070, onun tozu olmuş lan hepsi bu arada. RTX 3070'im var. Gigabyte'ın. İşlemcim Ryzen 7 7800 X3D. Şurada bir tane 250 GB SSD var. Arkası kasanın arka tarafındaki özel sekmede 1 TB var. Burada da saatim falan var oğlum. Bunlar ne üzerindeki saate ne olmuş lan? Toz olmuş. Uzun zamandır takmıyorum. Sıvı soğutmam var arkadaşlar. 3 fanlı kaç milimetre bilmiyorum. Onu da görüyorsunuz şöyle. Kumandayla her rengini değiştirdiğimde o da değişiyor görüyorsunuz. Yani kasaya bağlı olduğu için o da değişiyor. Şöyle renk değiştiriyorum ama ha bak tam bunu diyecektim. Bu renk çok hoşuma gidiyor. Bunda dursun. Yani şöyle Rengine bakın arkadaşlar siz de. Mavi, kırmızı, mor, garip bir şey. Şöyle altta da görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane fan var şöyle soğutmak için. Bilgisayarda da ekran kartında da 3 tane fan var. Ve sıvı soğutmamız var bu arada. Sıvı soğutma gerçekten bilgisayar için iyi oldu. 7800 X3D gibi güçlü bir işlemci yüzünden bir de. Çok güzel. Ekran kartını değiştirmeyi düşünüyorum. Yani bu ekran kartı yani işlemciye düşük kaldığı için yani değiştirmeyi düşünüyorum. Burada da anakart modelimiz MSI Pro A620ME. Bu da giriş seviyesi bir anakart. İkisini ekran kartı ile anakartı değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Para biriktiriyorum, bu yüzden çalışıyorum. Evet, burayı da şey yaptık. <coughs> Setup'ımız bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın bu videoya. Allah'a emanetsiniz, hepinizi seviyorum. Burada eski telefonum var burada. Bunu da göstereyim. iPhone 8 Plus. Şöyle görüyorsunuz. Bu da duruyor yani, yeni telefon geçtim. Yanımda duruyor. Yanımda gezdiriyorum. Abi ne olur ne olmaz yedek telefon, iş telefonu olarak falan kullanıyorum. Bu da böyle arkadaşlar, dediğim gibi. Setup'ı da göstereyim tekrardan, işte ekranlar falan. Biraz dağınık olabilir, gözünüze gelebilir. Ama şundan dolayı normalde dağınık falan değil arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Ha, arka tarafta da arkadaşlar ne var? Mouse'umun şarj aleti var. Şurada görüyorsunuz Type-C girişli bir şarj aleti var. Şurada şu siyah olan. Kutular SteelSeries. Arkada bir tane arkadaşlar telefon selfie çubuğu var. HDMI VGA'ya çevirme kablosu var falan, garip garip şeyler var. Burada pil de var arkadaşlar, pil var. Şunun için. Normalde arkadaşlar pilli kullanıyorum ama bunu buraya takınca kendi kendine açılıyor ya, konsol da açılıyor. Bu yüzden pili çıkarttım, onu kullanıyorum. Böyle arkadaşlar, bu da umarım hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.